Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. F1 2020 My Team kariyerine Fransa Grand Prix ile devam ediyoruz. En son Kanada'da iyi bir sonuç almıştık. Hatta Mercedes'leri kovalamıştık. Bu arada önceki videoda zorluğu arttıracağımdan bahsetmiştim. Artık Fransa'dan itibaren tüm yarışları 103 ve 104 zorlukta oynayacağız. Maksimum 110 seviyede oluyor zorluk seviyesi. Bunu da buradan söylemiş olalım. Çünkü Kanada'da bayağı kolaylaşmıştı işler. Aslında iyi bir yarış geçirmedik yine ama Mercedes'leri kovalamamız Fransa benim yıldızımın çok barışmadığı bir pist. Yani ikinci sektörde fena değilim ama genellikle çok iyi sonuçlar alamadım burada 2019 kariyeri boyunca. Ya podyum vesaire yapmıştık ama işte pole pozisyonu olsun veya galibiyet olsun başarılı gelemedik Fransa'da. Bakalım bu hafta neler olacak. Tabii podyum ve pole imkansız. Yine de puan almayı hedefliyoruz. Valtteri Bottas az önce en hızlı turu kaydetti. Evet, çizgiye geliyoruz ve çok kötü bir tur oldu gerçekten. İkinci kez çıkıyoruz piste. Bakalım ne kadar gelişeceğiz. İlk virajda çok fazla zorluyoruz aracımızı. Ani yön değişimiyle beraber 0.2 saniye kazandık neredeyse. Bu arada şunu söyleyeyim videonun başındayken. Yani geçen yıl izleyenler, hatırlayanlar vardır. 2019 kariyeri boyunca McLaren kariyerinde, hatta Mercedes'te uzun bir süre boyunca video düzenimiz bir gün arayla devam etti. Hatta bazen günübirlik bile geldiği olmuştu. Bu sene videoların az gelme sebebi şu. Birinci sebep internet hızı. İkinci sebep ise benim elimde olmayan nedenlerden dolayı yoğun olmam. Yaklaşık 3-4 ay sonra biraz daha durumlar düzelecek benim tarafımda. Bu yüzden 3-4 ay sonra video süreleri yine bir gün arayla gelmeye başlayacak. Hatta günübirlik bile olabilir. Ama şu anda maalesef yani elimden gelen hız bu kadar. Video atma hızı. Yani ben de çok istiyorum arka arkaya atmayı ama bahane üretmek için yapmıyorum.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Vettel, Bottas and Charles Leclerc.
Yani gerçekten durum bu. Çünkü geçen yıl 2019'da bir gün arayla kariyere devam etmiştik, McLaren kariyerine.
With qualifying wrapped up, we now have our grid line up for the big race tomorrow.
Bu arada sıralama turlarında iyi bir sonuç alamadık gördüğünüz üzere.
Be sure to join us then. Welcome to the Circuit Paul Ricard, current home of the French Grand Prix, an event dating all the way back to 1906.
Bakalım yarış içerisinde neler yapacağız. Güneşli bir hava var. Yarışın sonlarına doğru yağmur beklentisi olabilir.
It's been held at many venues over the years, with famous moments from Dijon and Magny-Cours the feature of many a highlights reel.
O yüzden ona göre strateji yapacağız. Ama çok yoğun bir yağmur olacağını sanmıyorum.
And let's hope we See more of those in the race today. The circuit Paul Ricard then, a 3.6-mile track, 25 miles east of Marseille.
Ayrıca F1 2020 My Team modunda neler yapmanız gerektiğini, hatta DRS, ERS açıklaması lastiklerin seçimlerine değindiğim bir video hazırlamıştım.
15 corners here, 6 to the left and 9 to the right, with the main overtaking chance expected going into turn 8.
Ona da sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz.
Top speeds today should be around 205 miles per hour.
Yarışa başlamadan önce de kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
And as always, a man with plenty of racing experience joins me in the commentary box.
Ferrari'lerden Vettel pole'den başlayacak sanırım gördüğüm kadarıyla.
Today it's Anthony Davidson. Tell me, Ant, you're no stranger to surviving the melee of turn 1.
Vettel'in de Aston Martin'le 3 yıllık bir sözleşme imzalandığı söylentileri iyice artmış durumda.
So how do you keep out of trouble when there's so much going on around you?
Aston Martin'in elçisi haline gelecekmiş.
There are three main things to worry about there, Crofty: positioning, awareness, and discipline.
Hem araç tanıtımları, reklam çekimleri ve satış bölümünde Aston Martin'e yardımcı olacağı söyleniyor.
First, you have to put your car in a bit of space and make sure you have room to react to what the others are doing.
Bakalım, resmi bir açıklama gelmedi henüz. Sergio Perez'in hastalığı nedeniyle biraz daha açıklamalar ertelendi şeklinde yorumlandı durumlar.
Then you have to watch your mirrors and listen to the sounds around you to get a sense of where everyone is. And finally, just don't get too greedy. Just because a gap exists doesn't always mean you should go for it.
Aston Martin Racing Point'in yasallığı konusu da henüz açıklanmadı.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Cuma günü birinci antrenman seansı öncesi açıklanması bekleniyor.
Sebastian Vettel will start on pole.
Şimdi grid'e bakacağız. Sebastian Vettel pole'den başlayacak.
Fantastic qualifying from the multiple world champion, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Yanında Valtteri Bottas.
Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Hamilton, Max Verstappen, and Perez, Albon, Stroll, Sainz, and Pierre Gasly, Norris, Kvyat, Daniel Ricciardo, and Ocon, Giovinazzi, Grosjean, Kevin Magnussen, and the owner driver, Schumacher, Russell, Latifi, and Kimi Raikkonen finishes off the grid.
Üçüncü sırada Charles Leclerc, 4 Lewis Hamilton, 5 Max Verstappen, 6 Sergio Perez, 7 Alexander Albon, 8 Lance Stroll, 9 Carlos Sainz, 10 Pierre Gasly. İlk 10 bu şekilde sıralanmış durumda. Ferrari'lerin hızı hala devam ediyor oyun içerisinde. Henüz bir güncelleme gelmedi. 18 ve 19 olarak başlayacağız yarışa. Russell ve Latifi Raikkonen üçlüsü arkamızda olacak.
It's almost time for those 5 red lights to go out. Then let's see who can prevail today.
Now that we've got some points on the board, let's continue this.
Evet, yarışa orta lastiklerle başlayıp sert lastiklere geçeceğiz. Tek pit yapacağız. Yarışın sonlarında yağmur gelse bile çok yoğun bir yağmur olmayacağını düşünüyorum. Evet, Fransa'da 5 kırmızı ışığı bekliyoruz ve start alıyoruz yarışa. Şu anda ön taraftaki Haas'lara göre iyi bir şekilde yaklaşmaya başladık. Grosjean iç taraftan Grosjean'a karşı atağa kalkacağız. Ön tarafta üçlü bir grup oluşmuş durumda. Renault'lar arasında temas var. Ricciardo'ya karşı dış taraftan gelmeye çalışıyoruz. Ricciardo son anda öne doğru geçti. Yine temas var. Ricciardo'yla temas yaşamış olduk. Arka tarafta bir karbon fiber parçaları uçuştu. Bu arada Ricciardo içeriye doğru daldı. Ve Ricciardo tekrar kaybettiği pozisyonu almış oldu. Az önce startta ortalık karışmıştı. Birazdan durumlara daha net bakacağız. Mick Schumacher'den atak var. Birazdan startta neler olduğuna bakacağız. Şimdi uzun düzlükteyiz. Ön tarafta McLaren pilotu Carlos Sainz atağa kalktı. Alexander Albon'a karşı iç taraftan McLaren pilotuyla Red Bull pilotu yan yana şu anda tekerlek tekerleğe bir mücadele var. Alexander Albon iç taraftan yerini korumuş oldu şimdilik. Ricciardo'ya yaklaştık. Bakalım buradaki uzun düzlükte bir şansımız olacak mı? Startta temas yaşadı Ricciardo.
Yaklaşıyoruz Ricciardo'ya. Yüksek hızlı viraj bölümünde içeriye doğru dalma şansımız olabilir. Ricciardo çok yavaş şu anda. İçeriye doğru kendimizi atıyoruz. Ricciardo'yu geçmek için şu anda çok iyi bir fırsatımız var. 16. sıraya almış olduk. Daniel Ricciardo'yu geçerek bir sıra yükseldik. Evet, starttaki olaya bakıyoruz şimdi. İç taraftan Kevin Magnussen frenajı kaçırınca torpido gibi dalmış içeriye. Ve Alfa Romeo ile temas edince zincirleme bir kaza oluşmuş. Ön taraftaki Giovinazzi'ye yaklaştık şimdi, bakalım. Giovinazzi'yi kolayca geçebilecek miyiz? Aracın da hasar var bildiğim kadarıyla ön kanadında. İkinci sektörde arayı 0.2 saniyeye indirdik. Giovinazzi'ye dış taraftan geliyoruz. Çok zor bir atak olacak. Alfa Romeo pilotu hala direniyor ve şu anda geçemedik. Dış taraftan çok güzel bir atak olacaktı. Giovinazzi cidden çok yavaş şu anda. Körbün üstüne taşınca biraz arkadan kayma yaşadık. Neredeyse pist dışına doğru uçacaktık. Üçüncü turdayız. Giovinazzi kaçmaya devam ediyor. Henüz atak mesafesine gelemedik. Blokaj var. Şimdi dış taraftan geliyoruz. Alfa Romeo pilotuna karşı İtalyan pilotla yan yanayız. Burun farkıyla da olsa öne doğru atılmayı başardı. İkinci sektörü tamamladık. Bakalım yüksek hızlı viraj bölümünde geçişi tamamlayabilecek miyiz? Hala yan yana gidiyoruz. İçeriye doğru dalma şansımız olacak burada. Giovinazzi virajlarda çok yavaş, içeri taraftan atağımızı yaparak 14. sıraya çıkmış olduk. Aramıza bir tampon aldık böylelikle.
Good, good job. Nice overtake.
Fransa'da bu sene sezon öncesi testlerinin yapılması söz konusuydu. Ancak daha sonrasında yine İspanya'ya dönmüş oldular. Otomobil testleri olarak bu pist gerçekten biçilmiş kaftan olarak nitelendirilebilir.
Okay, we're monitoring some wear on the ICE.
Az önce pisti kestik biraz. Uyarı geldi zaten.
Be aware that we will start to see a loss of power.
Evet, güç ünitesinde içten yanmalı motorumuzda aşınma başladığı için güç kaybı olacakmış. Sonraki yarışta yeni güç ünitesine geçeceğiz.
Gasly is ahead of you. The gap to the car ahead is 4.6 seconds.
Avusturya'da çok daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Çünkü benim sevdiğim pistlerden birisi.
They're on old softs. Their tyres are 3 laps old.
İyi bir iş çıkartabiliriz orada.
We think they've got 2 stops remaining.
Puan alma şansımız yüksek.
The time last lap was a 1:34.3.
Evet, ön tarafta Pierre Gasly 2 pit yapacak.
They're extending their advantage by 2 seconds a lap.
Yani ön taraftaki araçların 2 pit yapmasıyla belki puan barajına çıkabiliriz.
Our gap to the car in front is 5.0 seconds.
Ama şu anda tempo olarak ön taraftaki araçlarla yarışacak hızımız yok.
Evet, ön tarafta Valtteri Bottas lider. Hamilton ikinci sırada, Vettel üçüncü sırada. Leclerc şu anda dördüncü sırada. Max Verstappen Racing Point'in arkasına düşmüş. Bakalım Racing Point'in legalliği konusunda neler çıkacak, merakla bekliyoruz.
Engine is showing small signs of wear.
Evet, aynı şeyi tekrar söyledi Jeff.
Power output will be down.
Motorumuzdaki aşınmadan bahsetti.
We're leading our teammate by 3.
Evet, şu anda yalnız bir yarış geçiriyoruz maalesef. Arka tarafta Kevin Magnussen şu anda Giovinazzi'ye yaklaştı. Artık geçmesi lazım. Çünkü bayağı zaman kaybetti. Ön taraftaki AlphaTauri pilotu Pierre Gasly şu anda 6.2 saniye ileride. 2 pit yapacak. Onun önüne geçmemiz oldukça mümkün. Ayrıca bu yarışta fark ettiğiniz üzere aracımızda yeni bir sponsor var. Kırmızı logolu şekilde görebilirsiniz. Yine pistin dışına taştığımız için uyarı aldık. Ön tarafta Carlos Sainz'den Red Bull'a karşı atak var. Dış taraftan frenledi. Carlos Sainz, İspanyol pilot, şu anda Red Bull'la yan yana. Çekiş bölümünde Red Bull şu anda biraz öne doğru atıldı. Arka tarafta Lando Norris de yarışa devam ediyor Lando Norris. Şimdi Carlos Sainz bakalım Red Bull'u geçecek mi? Ve şu anda düzlükte yerini sağlamlaştırdı McLaren pilotu. Bu arada kariyer moduyla ilgili şöyle bir düşüncem var maalesef. Bu bahsettiğim zaman sıkıntısından dolayı aslında internet hızını bir şekilde telafi edebilirim ama yani gerçekten 3-4 aylık bir süreye ihtiyacımız var. Daha sonrasında ciddi şekilde rahatlayacağız. O zaman hem kariyer moduna hem My Team'e devam edeceğiz. Şöyle bir durum da var. My Team'e istek çok fazla. Kariyer modu biraz daha arka planda şu anda. Benim aslında planım 2020 öncesinde sizlere de bahsettiğim üzere bir gün arayla kariyer modu ve My Team şeklindeydi ama elimde olmayan nedenlerden ötürü bu internet hızından bahsetmiyorum bu arada. Bir yoğunluk söz konusu. Bunlar geçtiği zaman zaten F1 2021'in çıkmasına neredeyse bir yıl olduğunu düşünürsek bol bol zamanımız olacak hem kariyer modu için hem My Team için. Belli bir süreden sonra My Team'i dondurup kariyer moduna devam edebiliriz. Tabi bu zamanla olacak bir şey çünkü dediğim gibi şu 3-4 aylık süreci atlatmam lazım. Daha sonrasında biraz daha rahatlayacağız.
Evet, ön tarafta şu anda Lewis Hamilton Vettel'in baskısı altında. Bottas bu mücadeleden faydalanıp arayı açmış. Arka tarafta sarı bayraklar var.
Okay, clear.
Bu arada bu My Team moduna devam etmeyeceğimiz anlamına gelmiyor.
Okay, gap ahead is 1.9 seconds.
Yani My Team moduna devam edeceğiz. Elimden geldiğince hızlı şekilde atmaya çalışacağım videoları. Arka tarafta sarı bayraklar var yine ve Daniel Ricciardo.
Right, some information on Ricciardo.
Ricciardo yine yarıştan çekilmek zorunda olacak.
We can take you this lap. Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty.
Evet, şimdi pite gireceğiz sert lastikler için.
Slow your pace immediately.
Tek pit yapacağız. Bu sanal güvenlik aracı periyodundan faydalanıp sert lastiklere geçiş yapacağız. Umarım puan alabiliriz ama dediğim gibi şartlar zor yani. Bu haftayı artık hasarı azaltma olarak göreceğiz. 2.6 saniyelik bir pit stop servisiyle yarışa döneceğiz.
Exit, exit now. VSC ending, we're going green.
19. olarak döneceğiz sanırım.
Maintain positive delta until the green flags. Okay, you only have to stop once now.
Evet, bir pit daha yapacağımızı söyledi ama pite girmeyeceğiz.
One stop left.
Bu lastiklerle yarışı bitireceğiz. Kanada ve Azerbaycan sonrası biraz da monoton bir yarış var önümüzde maalesef. Ama Avusturya'da daha güzel olacaktır. Bu arada arka tarafta Leclerc Williams'a atağa kalktı. Ferrari Williams mücadelesi şimdi gerçek hayatı andıran bir durum var biraz daha. Leclerc şimdi iç taraftan frenajıyla önde kalmak için uğraştı. George Russell pes etmedi. Williams'la Ferrari yan yana. Şu anda Leclerc biraz daha burun farkıyla da olsa öne doğru geçmiş oldu. Arka tarafta bu arada Sergio Perez George Russell'ı geçmiş oldu ve Ferrari'nin peşine takılacak. Ön taraftaki isimlerin pit yapmasıyla biraz daha ortalık hareketlenebilir. Evet, 10. turdayız. Pist üstüne kara bulutlar gelmeye başladı. Yavaş yavaş yağmur belirtileri geliyor şu anda. Arka tarafta Leclerc. Şimdi takım arkadaşımız Mick Schumacher atak yaptı. İki Ferrari pilotu diyebiliriz aslında onlara. Çünkü Mick Schumacher Ferrari'nin genç sürücü akademisinde.
2021'de Alfa Romeo ile Formula 1'e girerse ve iyi işler başarırsa Leclerc'in yanında belki ilerleyen yıllarda görebiliriz. Ön tarafta Sergio Perez şimdi Romain Grosjean'ı geçmiş oldu. Evet, yağmur iyice bastırdı. Şimdi pite gireceğiz.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
17. turda geçiş lastikleri için pit yapacağız. Yağmurun çok şiddetli olacağını düşünmüyordum ama DRS kapatıldı ve yarış mühendisinden pite gel çağrısı yapıldı.
Nick is coming in for his stop.
O yüzden şimdi geçiş lastiklerine geçeceğiz. Evet, 1.8 saniyelik bir pit stop servisi.
Go, exit now. We're racing on the exit. Go, go now. Look after these tyres now.
Çok hızlı bir servis aldık.
We want to finish the race on this compound.
Neredeyse Red Bull ekibiyle yarışacak bir hız. Bakalım bu yağmurun etkileri ne olacak? Puan barajına girmemiz yine de zor, onu söyleyeyim. Evet, Stroll şu anda 3.4 saniye ileride.
We've got a lot of spare energy. Use your overtake button.
Ön taraftaki araçlar pit yapacak şimdi. Valtteri Bottas pit yapmış ve yarışa devam ediyor şu anda. McLaren'le AlphaTauri'nin pite doğru yöneldiğini gördük az önce.
Keep managing your tyres. Manage your tyres. Okay, the car behind is catching you by 5/10 a lap.
Evet, 25. tura girdik.
They're catching the car ahead, but be aware that these tyres need to last till the end of the race.
Yarışın bitimine 2 tur kaldı. Pist artık iyice ıslanmış durumda. Arka taraftaki Grosjean da baskıyı arttırdı. Albon'a geçildik. Ama Albon puan alamayacak gibi. Red Bull pilotu oyun içerisinde de pek iyi durumda değil. Red Bull kariyerinde 2019'da kendisi takım arkadaşımızdı. Evet, Leclerc yarışı kazandı. Son turdayız. Leclerc Valtteri Bottas'ı galibiyet potasından indirmiş gibi. Gerilerdeydi kendisi ama yağmurun gelmesiyle ortalık karışınca Leclerc şu anda damalı bayrağı birinci sırada görmüş oldu. Bu yarış biraz hasar azaltma haftası olacak. Dediğim gibi Avusturya'da tekrar geri dönerek savaşacağız. Son virajı dönüyoruz. Fransa Grand Prix'sinde Paul Ricard pistinde yarışı 13. olarak tamamladık. Damalı bayrağı 13. olarak görüyoruz.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Evet, Esteban Ocon günün pilotu seçilmiş.
What a fantastic race it was. Anthony Davidson, a resounding victory today.
Evet, Mattia Binotto Leclerc'in kazanmasıyla
What set them apart from the rest?
Well, they clearly had a car that comes alive in the kind of conditions we were dealing with today.
kendi koltuğunu da biraz sağlama aldı diyebiliriz aslında.
It's a very balanced package in the wet, and what that means is that the drivers have confidence to attack.
Evet, bu sene gelen güzel özelliklerden birisi de bunu F1 2020 incelemesinde bahsetmiştim bundan.
Having that confidence gets you on the power earlier, it lets you brake later, and can put you a long way up the road.
Artık mekanikerler yağmur altında tişörtle durmuyorlar.
And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on top once again.
Tulum giyiyorlar üstlerine. Bu da güzel bir detay olarak olmuş oyun içerisinde.
A sublime race today and a stunning win for Ferrari.
Leclerc yarışın galibi. Vettel 3. sırada tamamlamış. Bottas yarışın büyük bölümünü lider olarak gitti ama daha sonrasında Leclerc'e geçilmiş.
So let's review the driver's standings. More points for Valtteri Bottas, further solidifying his lead at the top of the table.
18. olarak başlayıp 13. olarak tamamladık yarışı.
Now, let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for driver of the day?
Takım arkadaşımız Mick Schumacher ise 15. olarak bitirmiş.
Let's give it to Esteban Ocon. That was a commanding performance today.
Albon'un bu kadar gerilerde olma sebebi 3 pit
Very impressive indeed.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
yapmasıymış gördüğünüz üzere. 3 pit yaptığı için Bottas 3 pit yapmasına rağmen hala 2.
No change in the top spot, but with today's points, their hold on the lead is getting weaker.
sırayı korumuş. İyi sonuç oldu yine Bottas için.
There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings.
Bottas'ın şu anda şampiyonada 41 puanlık bir avantajı var.
Well, that was certainly an incredible weekend of racing.
Hamilton şu anda gerçek hayatta 30 puan fark açtı Bottas'a karşı.
Be sure to join myself and Ant for more exciting Formula One.
Evet, şimdi güncelleme yapacağız sonraki yarışlar için.
I recommend we could go for
Something like this.
Aerodinami tarafında değil ama şasi tarafında lastik aşınımı yönünde güncelleme yapacağız. Ayrıca şu anda yeterli bütçemiz olduğu için tesis güncelleme yapabiliriz şasi tarafında. Sponsor etkinliği yapabiliriz belki ama Mick Schumacher için antrenman yapacağız, yaptıracağız. Evet, şu anda hangi tesisimizi güncellersek daha mantıklı olur diye düşünüyorum ama bence şasi tesisi bizim için mantıklı olacaktır. Tabi bu şasi tesisi güncellenince bayağı bir para kaybetmiş olacağız. O yüzden dayanıklılık departmanını kapatmayı düşünüyorum. Çünkü zaten dayanıklı bir motorumuz var. Yeni güç ünitesine de geçeceğiz. O tesisimiz biraz kapalı durabilir. Motor yönünde küçük bir güncelleme geldi. Ama çok büyük bir adım olmayacak yine bizim için. Şasi güncellemesi Avusturya için gelse neredeyse McLaren'le yarışacak hızımız olacaktı ama maalesef yetişmeyecek.
Okay, we've had the new parts come through from the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.
Evet, böylelikle bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.